Nedeniyle yanından geçerken burnunuzu tıkamak zorunda kalıyorsunuz. Yani İzmir'in komşusu olan Körfez büyük tehdit altında. Bölgede deniz her geçen yıl daha da kirleniyor. Yöre halkı önlem almayan belediyeye tepkili. Çünkü durum böyle devam ederse Edremit'in sonu ne yazık ki İzmir Körfezi gibi olacak.
İşte mesela şey var, her zaman söyleniyor.
Kokudan duramıyoruz, camlarımızı kapatıyoruz.
Benim çocuğumu hasta etmeye kimsenin hakkı yok.
Son yıllarda nüfus arttı, altyapı yetersiz kaldı. Belediye herhangi bir çalışma başlatmayınca da Edremit Körfezi kötü kokudan geçilmez oldu.
Temiz körfez ve deniz, temiz deniz şu anda yok olmakta.
Miami gibi bir sahil. Ama şu anda biz adımımızı atamıyoruz. Ben denize giremiyorum ya. Kapımın önünde denize giremiyorum.
Kuzey Ege'nin tatil beldesi Balıkesir Edremit altyapı sorunundan doğan kötü kokuyla boğuşuyor.
Bu kadar insanın atığını arıtamıyor arıtmamız. O nedenle denize deşarj ediliyor. Denizimiz kirlendi.
Arıtmaya çalıştırmıyorlar, geceleri basıyorlar buraya.
Kaz Dağları'nın eteklerinde yaz nüfusu bir milyonu aşıyor. Ancak bölgede ciddi bir arıtma problemi var. Ve kapasitenin zorlandığı bu bölgede arıtma tesisleri yetersiz kalınca atıklar çaylara, çaylardan da denize dökülüyor.
Sahildeki ne kadar işletme varsa kanalizasyonlarını bağlamamışlar. Akşam olunca pisliğini denize veriyorlar.
Karşıdan bakıyorsunuz mis gibi bir deniz ama şu anda buradaki kokuyu hayal bile edemezsiniz.
Belediye arıtma tesisinin kapasitesini arttırmadığı gibi denizi kirleten işletmeleri de denetlemiyor.
Bu bölgede ciddi bir çevre kirliliği problemi var. Atıklar arıtmalara yetersiz gelince denize bırakılıyor. Böyle olunca da burada denize giren vatandaşlar ciddi bir sağlık sorunuyla karşı karşıya kalıyor.
Çocuğumu denize sokmuyorum. Denizle aram iki yüz elli metre. Ben çocuğumu denize sokamıyorum.
Gelin evimde oturun. Eğer siz durabiliyorsanız helal olsun diyeceğim ben size.
İşte mesela şey var.